10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 55 Cevapları. Biryay Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 55 Cevabı. 10. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 55 Cevabı. 1. Mısır, A Sultan olmanın yolu Kenan kuyularından geçer. Sözüne muhatap olan Hazreti Yusuf hakkında bildiklerinizi paylaşınız. Cevap. Kenan diyarı olarak bilinen bölge, Sayda, Sere, Beyrit, Filistin ve Suriye'nin bir kısmını içine alan ve Fenike denilen bölgedir. Hazreti Nuh'un, ASS, torunu Kenan bin H.M. burada yaşadığı için Kenan diyarı denilmiştir. Hazreti YKP, ASS, Kenan halkına peygamber olarak gönderildi. Buraya yerleşip beldedeki insanları Allah'a ve ibadet etmeye davet etti. Hazreti Yakup'un evine 3 fersah uzaklıkta olduğu söylenen Kenan kuyusu, Mısır ile Medyen arasında, Beytülmakdis, Kudüs bölgesindedir. Hazreti Yusuf, ASS, kendisini kıskanan 11 kardeşi tarafından bu kuyuya atılmıştır. Oradan geçen bir kervan tarafından alınarak Mısır'da krala köle olarak satılmıştır. Peygamberler tarihinde güzelliğiyle bilinen Yusuf, A.S., genç yaşlarda, padişahın karısı Züleyha ile imtihana tabi tutulmuştur. Züleyha, Yusuf, A.S., A kendisiyle beraber olmasını teklif etmiş, Yusuf, A.S. bunu reddetmiştir. Bunun üzerine Yusuf, A.S.'ın gömleğini arkadan çekerek zorlayınca Züleyha'nın kocası durumu görmüş, Züleyha Yusuf, A.S.'ın kendisine saldırdığını söylemiş ve buna karşılık olarak hapsedilmesini istemiştir. Uzun yıllar zindanda kalan Yusuf, A.S. ile birlikte kalan zindan arkadaşlarının rüyasını tabir etmiş, biri çıkmış diğeri de idam edilmiştir. Kralın bir gün bir rüya görmesi üzerine zindanda yatan Yusuf, A.S. U hatırlayan arkadaşı kralın rüyasını tabir ettirmek üzere Yusuf, A.S. A gitmiş ve rüyasının tabirini yaptırmıştır. Mısır maliyesinin başına getirilen Yusuf, A.S. bir süre sonra kardeşleriyle karşılaşmış, Allah C.C.'ın ona öğrettiği bir ilimle kardeşini yanında alıkoymuş, daha sonra kendisinin Yusuf olduğunu söylemiş ve ailesini de yanına çağırtmıştır. Hazreti Yusuf'un babası Hazreti Yakup ise ağlamaktan kör olmuştur. Hazreti Yusuf'un bir özelliği de, Kur'an'da hayatı hakkında en çok detay verilen birkaç peygamberden biri olmasıdır. Kur'an'ın uzun surelerinden biri olan Yusuf suresinin tamamına yakını, onun ve ailesinin hayatını anlatmaktadır. İkinci sabırla ilgili bildiğiniz atasözlerini veya vecizeleri aşağıya yazınız.
Cevap. Atasözleri sabrın sonu selamettir. Sabreden derviş, muradına ermiş. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır, vecizeler sabır kurtuluşun anahtarıdır. Sabrı öğrenmekte sabır işidir. Sabır, ruhun yüceliğini ortaya çıkarır. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Biryay Yayınları Ders Kitabı Sayfa 55 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.